Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz, videomuza hoş geldiniz. Bugün Smash Hit oynuyoruz. Fakat hile ile oynuyoruz. Evet, başlayabiliriz. Arkadaşlar hile şöyle sınırsız topumuz var arkadaşlar. <clears throat> Yani oyun aşırı kolay. Evet, gördüğünüz gibi sınırsız atabiliyoruz. Mükemmel bir özellik. Bu şekilde sonuna kadar ilerlemeye çalışacağız. Arkadaşlar bu arada köydeydim. O yüzden video atamadık. Bir süre video atamadık. Arkadaşlar ben küçükken zaten önceden bu oyunu oynardım. Fakat oyunda hiçbir zaman ilerleme kaydemezdim. Oyun zor gelirdi oyun. Topum biterdi. Ama şimdi öyle bir sorun olmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç bölüm falan geçip de yapmayı düşünüyorum. Çünkü video çok uzun sürebilir. Arkadaşlar bu arada Android Oyun Club'dan indirdim. Siz de indirebilirsiniz. Ama çok da iyi çalışmıyor ile şöyle söyleyeyim. Premium özelliği vardı ama maalesef ben premium'lu açamadım abi arkadaşlar. Evet, oyun şöyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi sınırsız topumuz var. Normalde şu an Stage 1'deyiz ama 148 tane topumuz var. Normalde bunun olması imkansız. Evet, checkpoint 1'deyiz. Lan. Dilediğiniz kadar atabiliyorsunuz ama arkadaşlar normalde oyunda bildiğiniz gibi bir engele çarpınca topunuz 10 eksiliyor. Bunda da öyle. Yani bir engele çarpınca topunuz aynı kalmıyor. Mesela şimdi size şöyle söyleyeyim. Örnek gösterelim mesela arkadaşlar, çarpıyoruz. Ve evet, 174'e düştü. Maalesef onu da saymıyorum. Arkadaşlar oyunu neden oynadığımı söyleyeyim. Oyunun grafikleri mükemmel abi bence. Grafiklerinden dolayı oynadığımı söyleyebilirim. Grafikleri mükemmel. Sesleri, müzikleri kapattım ama. Böyle gördüğünüz gibi.
Evet, köyden bugün geldim arkadaşlar. <clears throat> Evet, devam edebiliriz. Oyundaki müzikleri kapattım arkadaşlar, konuşmamı engelleyebilir diye. Zaten çok da konuşulacak bir şey yok arkadaşlar yani. Ne olabilir ki? Animasyonu mükemmel, grafikleri. <clears throat> Arkadaşlar bu arada Android Oyun Club'dan dilediğiniz oyunları hileli bir şekilde oynayabilirsiniz. Mesela Minecraft'ı internet parasız bir şekilde indirebilirsiniz. Bir sürü oyun var. Danteman'ın hilelisi veya bu Danteman'ı başladım arkadaşlar, oynamaya başladım. <clears throat> Bakacağız yani. Danteman'ın da videosunu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Oyunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oyunu bitirdim ama köydeyken başka bir telefonla ile oynarken bitirmiştim. Bakalım video çekerek bitirebilecek miyim? Arkadaşlar şimdi ben size biraz Danteman'dan da bahsedeyim. Hileli versiyonundan. Normal arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar oyunda bir dakika şöyle. Ana. Arkadaşlar menüye girdim. Sesi kısacaktım. En baştan mı başlamamız lazım şimdi? Neyse arkadaşlar. Ben kaldığımız yere tekrar geleyim diyeceğim. Neyse. Arkadaşlar neyse, ben size bir yer daha göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar topun sınırsız olduğunu söylemiştim gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Yani hileyi daha iyi göstermek istiyorum. Premium özelliği var diyorlar hatta. Premium artı işte sınırsız top hilesi falan deniliyor ama öyle bir şey yok. Mesela ben sınırsız top görebildim ama nedense premium'u kullanamıyorum. İşte bu şekilde oynayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvan kadar top var. Evet, oyun işte bu şekilde yani arkadaşlar. <clears throat> Başka bir şey diyeceğim yok. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir şey daha göstermek istiyorum size. Şurası en son geldiğimiz nokta. Şurası başlama noktası. Burada birinci bölüm, ikinci bölüm diye gidiyor. Oyun 12 bölümden oluşuyor. Ben oyunu bitirdiğim için biliyorum. Şimdi bakın, klasik basıyoruz arkadaşlar. Orijinal oyun modu. Bakın arkadaşlar, diğerlerine giremiyorum. Premium yasak diyor. Ama ben zaten premium'la oynayabiliyordum. Anam vay. Lan girdim ya.
Arkadaşlar girdik. Bir dakika, bozuktu lan. Evet, ben tam bir sağlam. Herhalde ben yapamamışım arkadaşlar, o yüzden. Evet, girebiliyormuşsunuz yani. Diğer modları da göstereyim öyle. Ne lan bu? Ne işe yarıyor acaba? Dur, şunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Acaba? Ha, bu herhalde oyunu bir tık zorlaştırıyor. Hızlı gidiyoruz. Nasıl bir şey olacak yani bu şimdi? Hızlı gidiyoruz ama. Evet, bu şekilde arkadaşlar yani. Bu ne abi? Allah, bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir şey? Ya çok garip şu an. İki taraftan da oynayabiliyorsunuz. Çok garip. Ya kapat, beynim döndü. Evet, bu mod iğrenmiş. İğrençmiş ve versus modu. Şimdi şu moda bakalım. Evet, bu da neredeyse aynısı yani. Değişen bir şey yok. O iğrenç modları varmış. Training diye bir şey var. Şuna bir bakalım. Bu neymiş? Bakın evet, gördüğünüz gibi. Yine sınırsız top. Arkadaşlar şu an çok vaktim yok. Başka bir videoda yine gösterebilirsem göstereyim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.